Dinler söz sözümü, verem haberi. Boş yere bekleme büyük mahşeri. Eğer istersen cennetle huri, yarın kucağından başka yer değil. Havaya kaldırma boşa elini, Arapça duaya yorma dilini. Koklamak istersen cennet gülünü, yarın yanağından başka şey değil. Sakın kıble sanma cansız duvarı, hem kıble hem Kabe dostun didarı. İçmek istersen avı Kevser'i, yarın dudağından başka şey değil. Hocaya dedeye eyleme minnet, eğer tanıdınsa insandır cennet. Benden sorar isen halis ibadet, sevgiyle hizmetten başka şey değil. Hallacı Mansur'a yazdığı söylenen bu şiir aslında halk ozanı Hıdır Görel'e aittir. Halk ozanı Hıdır Görel, Kayseri'de bin dokuz yüz, Kayseri'de bin dokuz yüz yirmide yazmış olduğu şiiridir. Kendisi Alevi halk ozanıdır. Mahlası Aşık İbreti'dir. Bu şiiri okuyan Sabahattin Ünal.